E, Lozan'ı yalnızca bir barış antlaşması olarak düşünmek eksik kalır diye düşünüyorum. Lozan'ı bir anti-emperyalist mücadele sürecinin siyasal ve hukuki ifadesi olarak ele almak, onu tarihsel bağlamı, maddi sonuçları ve günümüz siyasal atmosferindeki anlamıyla bütünlüklü bir biçimde e, tartışmak gerekiyor diye düşünüyorum. Her şeyden önce tabii Lozan, e, bağımsız bir ulusun kendi egemenlik haklarını uluslararası düzlemde tanıttığı bir metin olarak karşımıza çıkıyor. Bu yönüyle yalnızca bir diplomatik uzlaşma değil, bir halkın bağımsızlığını hukuki olarak ilan ettiği önemli bir eşiği e, temsil ediyor. Anlaşmadan daha fazlası dedik. Lozan şöyle diyebiliriz: yüzyıllar boyunca Batı'nın, Batılı emperyalistlerin Doğu'ya dayattığı tahakküm zincirlerinin kırıldığı bir siyasal ve tarihsel eşiktir aynı zamanda diye düşünüyorum. Buna dair bir anekdot burada paylaşayım. Lozan'da alınan kararları Türkiye açısından önemli bir diplomatik başarı olarak değerlendiren Çiçerin, ki Sovyet Dışişleri Halk Komiseridir ve aynı zamanda Lozan delegasyonunda da Sovyetler, Sovyetlerin baş delegasyonunun başkanıdır. Şöyle söylüyor: ezilen bir Doğu halkı karşısında emperyalist devletlerin şimdiye kadar görülmemiş ilk geri adımı olarak tanımlıyor Lozan'ı. Bu ifadeler bence anlaşmanın Türkiye'nin de ötesine geçen evrensel önemi açısından oldukça değerlidir diye düşünüyorum. Ee, tabii Lozan'ı anlamak için onun tam karşısında yer alan Sevr Antlaşması'nı, e, Sevr Antlaşması'yla kurduğu, Lozan'ın Sevr Antlaşması'yla kurduğu tarihsel ve siyasal karşıtlığı görmek zorundayız. Bunu konuşmak zorundayız. Ee, herhalde her şeyden önce şunu söylemek yanlış olmaz. Lozan e, her şeyden önce Sevr'in reddidir. Sevr neydi? Ee, Türk ulusunun geleceğinin tahakküm altına alınarak Anadolu'nun emperyalist güçler arasında paylaşılması anlamına geliyordu. Ee, Lozan ise bu emperyalist paylaşım planına karşı Anadolu halkının yürüttüğü silahlı ve siyasal direnişin uluslararası hukuk düzleminde tanınmasıdır. Başka bir şekilde ifade edersek, Anadolu halkının üzerine Sevr ile giydirilmek istenen esaret gömleğinin yırtılıp parçalanıp atılmasıdır. Bu nedenle şunun altını çizmek gerekir diye düşünüyorum. Lozan ve Sevr elbette iki zıt dünya görüşünün, iki zıt siyasal tercihin ifadesidir. Sevr, saray işbirlikçiliği ve emperyalizme teslimiyet. Lozan ise halk egemenliği ve bağımsızlıktır.
Dikkat ederseniz bugün hala Lozan'a yöneltilen eleştirilerin kimi zaman doğrudan, kimi zaman örtülü biçimde Sevr anlayışına kapı araladığı da e, görülür. Bence bu unutulmaması gereken önemli bir nokta. Lozan Antlaşması halk egemenliğine dayalı yeni Türkiye Devleti'nin, ki anlaşmadan kısa süre sonra Cumhuriyet ilan edilecek ve Türkiye Cumhuriyeti diyeceğiz artık, hukuki temelini oluşturmuştur. Bu nedenle Lozan hem tarihsel hem ideolojik anlamda belirli çevrelerin hedef eleştirilerinin, saldırılarının e, hedefi olmuştur. Bugün de görüyoruz. E, olmaya da e, herhalde devam edecektir gibi görülüyor. Dikkat ederseniz Lozan'ı hedefe koyanlar çoğunlukla Cumhuriyet değerlerine karşı da pozisyon almaktalar. Dolayısıyla Lozan'ı değerlendirirken sadece geçmişte yaşanmış bitmiş bir olay, bir tarihi öneme haiz bir olay gibi değil de bugünü ve geleceği de doğrudan ilgilendiren bir mücadele alanı olarak ele almamız gerekir diye düşünüyorum. Çünkü Lozan'ın reddi yalnızca geçmişe değil, geleceğe de yönelen bir müdahale olarak karşımıza çıkıyor. Öyleyse bizim de müdahale, mücadele hattını buradan çizmemiz gerekir diye düşünüyorum. Ve elbette Lozan'ın e, yalnızca tarihsel bir metin olmaktan çıkıp hala güncelliğini koruyor oluşu e, bugün de daha belki de yakıcı biçimde hissettiğimiz şekliyle günümüz siyasal ve jeopolitik gelişmeleriyle doğrudan ilişkilidir. Değerli dostlar, e, elbette Lozan'ı böyle zar bir, dar bir zaman diliminde bütünüyle konuşmak, tartışmak zannediyorum çok mümkün değil. Ben biraz kısıtlayarak Lozan'a giden süreci, anlaşmanın Türkiye açısından temel hükümlerini ve kazanımlarını, Lozan'ın bugün Türkiye açısından ne ifade ettiği, nasıl tartışmalar yarattığı noktasını konuşmaya çalışacağım. Sanıyorum e, Lozan'ı e, hakkıyla, layıkıyla anlamak için biraz daha e, geriye doğru gitmek gerekir. En azından bin dokuz yüz on sekize dönmek gerekir. Çünkü en nihayetinde Lozan bir sürecin ürünü olarak karşımıza çıkıyor. O süreç anlaşılmadan Lozan'ın taşıdığı tarihsel ve siyasal anlam bence eksik kalacaktır diye düşünüyorum. Dolayısıyla Birinci Dünya Savaşı sonrası uluslararası konjonktürü, Osmanlı'nın Osmanlı Devleti'nin içine sürüklendiği çöküş sürecini ve bu bağlamda gelişen Anadolu merkezli ulusal direnişi dikkate almak gerekir. Bildiğimiz üzere Birinci Dünya Savaşı, Birinci Paylaşım Savaşı dört yıl sürdükten sonra bin dokuz yüz on sekiz Sonbaharında silahlar sustu, İtilaf devletleri yenilen ittifak devletleriyle önce ateşkesler, daha sonra çeşitli anlaşmalar imzaladı. Bunlar içinde Osmanlı'nın payına otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihinde düşen Mondros Ateşkes Anlaşması düştü. Mondros tabi Osmanlı coğrafyasının fiilen işgal edilmesine zemin hazırlayan önemli bir dönüm noktasıydı. Bu ateşkesin ardından Anadolu'nun önemli bir kısmı İngiltere, Fransa, İtalya ve onların desteklediği Yunanistan tarafından işgal edildi. Anadolu'nun büyükçe bir bölümü dolaylı olarak bu ülkelerin kontrolü altına girdi. Tabi bu arada on dokuz Mayıs günü Samsun'a çıkan Mustafa Kemal Paşa çeşitli kongreler düzenleyerek Ulusal Bağımsızlık Savaşı'nı örgütlemeye koyuldu. yirmi dört Haziran'da Amasya'dan bir genelge yayınlayarak örgütlenmeyi gerçekleştirmek üzere bir kongre düzenleneceği duyuruldu. dört Eylül'de yurdun her köşesinden temsilcilerin çağrıldığı Sivas Kongresi toplandı. Bunu kongreler süreci e, takip etti ama bunun neticesinde şunu söyleyebiliriz. Artık bu işgallerle birlikte ülkeyi yönetme yeteneği hem idari hem askeri anlamda kalmadığı anlaşılan Osmanlı hükümetinin yerine Mustafa Kemal Paşa önderliğinde e, ulusal bir direnişin örgütlenmesi, bu bağlamda bir heyetin kurulması kararlaştırıldı. Örgütlenen mücadelenin amacı, ana hatları belirlendi ve belki de en önemlisi bu işgaller sürerken bir barış anlaşmasının kabul edilmeyeceği tüm dünyaya ilan edilmiş oldu. Ne var ki tabii bu Anadolu'daki örgütlenmeyi göz ardı eden Batılı emperyalistler de Sevr planını bu süreçte hazırlıyorlardı. Ee, Paris'in yakınında Sevr'de Osmanlılara dayatılacak bu barış anlaşması hazırlanırken ulusal güçler de Ankara'da anlaşmaya karşı duracak siyasal gücü temsil etmek üzere Büyük Millet Meclisi'ni açtılar. Tabii bu meclis yirmi üç Nisan günü Barış Antlaşması'nı imzalamaya hazırlanan İstanbul hükümetinden ayrı bir hükümet kurarak çalışmalarına başladı. Bu süreçte Paris'e gönderilen Osmanlı heyeti on Ağustos bin dokuz yüz yirmi tarihinde Sevr'i imzaladı. Bu imzanın hemen ardından İzmir'de bulunan Yunan kuvvetleri Anadolu işlerine ilerlemeye başlayınca e, milli mücadele topyekün bir kurtuluş savaşına dönüştü.
Böylece tabii Sevr'i imzalayan İstanbul hükümeti ile Sevr'i reddeden Ankara hükümetinden oluşan ikili siyasal yapı Lozan Barış Konferansı görüşmelerine kadar sürdü. Burada bu ikili siyasal yapının altını çizmek gerekir. Çünkü bu yapılan mücadelenin sadece işgalcilere karşı değil, onların yerli işbirlikçilerine karşı da sürdürüldüğünün önemli bir göstergesi idi. Peki Ankara'nın reddettiği Sevr neydi? Ee, belki kısaca üstünden geçebiliriz. Ee, Osmanlı topraklarının emperyalistlerce paylaşımını hukuki bir statüye dönüştürerek Anadolu halkını siyasi, askeri ve ekonomik bakımdan fiilen egemenlikten mahrum bırakan bir anlaşma idi. Ee, tabii buna göre Anadolu'nun büyükçe bir bölümü işgalci güçlere veya onların desteklediği devletlere bırakılıyordu. Bu sadece toprakların paylaşılmasından ibaret bir e, anlaşma değildi. Ulusun, Türk ulusunun geleceğini de paramparça etmeyi hedefleyen bir anlaşmaydı. E, kısaca belki biraz daha bahsedebiliriz Sevr'den. Neydi? Doğuda Ermenistan, güneyde bir Kürdistan e, devleti planlanıyordu. Batı Anadolu Yunanistan'a veriliyordu. İngilizlere ve diğer emperyalist devletlere yine Anadolu'da çeşitli nüfuz alanları bırakılıyordu. Kapitülasyonlar elbette sürüyordu. Duyun Umumiye borçları aynen olduğu gibi devam ediyordu. Osmanlı büyük ölçüde Osmanlı ordusu tasfiye ediliyor, donanma tümüyle dağıtılıyordu. Yani neredeyse bunlara ek tabii başka maddeler de var. Ekonomik, siyasi, askeri tüm egemenlik hakları batılı emperyalistlerce kontrol altına alınıyordu. Ee, yani daha önce de söylediğimiz gibi adeta Sevr emperyalizmin Anadolu halkına giydirmeyi çalıştığı, giydirmeye çalıştığı bir esaret zinciriydi. İşte reddedilen de tam olarak buydu. Tabii bu koşullar altında ortaya, karşısında ortaya çıkan ulusal mücadele yalnızca bir askeri direniş değil, aynı zamanda Sevr'in temsil ettiği emperyalist düzene ve onun işbirlikçisi saray rejimine karşı halk merkezli bir siyasal kopuşu da temsil etmekteydi. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu kopuşun kurumsal çerçevesini oluşturuyordu. Ardından gelen süreçte tabii e, Milli Ordu'nun, Ulusal Ordu'nun askeri zaferleri, Sakarya Meydan Muharebesi, Büyük Taarruz gibi gelişmeler Sevr'in fiilen hükümsüz kalmasına e, neden olacaktı. Bu askeri zaferlerin ardından artık yeni bir diplomatik mücadele e, başlayacaktı. İşte Lozan görüşmeleri tam bu koşullarda e, başlıyordu. E, tabii bu yalnızca yeni bir sınır anlaşması değil, aynı zamanda Sevr'e karşı yürütülen ulusal direnişin siyasal tescili olarak da değerlendirilmelidir diye düşünüyorum.
Tabii Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasından sonra Ankara hükümeti ile İtilaf Devletleri arasında ki en önemli sorun Birinci Dünya Savaşı'nı bitirecek. Çünkü Sevr zaten reddedilmişti. Bunun olmayacağı artık anlaşılmıştı. Savaşı sonlandıracak bir barış antlaşmasının imzalanması sorunu ortaya çıkmıştı. Bu süreçte yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde Batılı emperyalistler Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni İsviçre'nin Lozan kentinde toplanacak barış konferansına delege göndermeye çağırdılar. Ee, Türk tarafı esasen barışın İzmir'de yapılmasını, bu konferansın İzmir'de yapılmasını e, talep ettiyse de bu talep kabul görmedi. Tabii bu süreçte yine belki unutmadan söylemek gereken bir şey daha var. Ee, Lozan'da toplanacak konferansa Batılı emperyalistler bir ikililik yaratma amacıyla İstanbul hükümeti de artık bir hükmü kalmamış esasen olan İstanbul hükümetini de e, çağırmayı düşünüyorlardı. Tabii burada e, Mustafa Kemal Paşa ve Türkiye Büyük Millet Meclisi e, bir karşı hamle yaparak e, egemenliğin artık saraya değil sadece millete ait olduğunu e, belirterek saltanatın kaldırılmasına karar verdi. Böylece Lozan Konferansı daha başlamadan Türkiye'nin siyasi ve idari yapısındaki en büyük, belki de en kalıcı değişikliğin yaşanmasına zemin hazırlamış oldu. En nihayetinde resmi adıyla Yakın Doğu Sorunları Üzerine Lozan Konferansı, resmi adı budur. Yakın Doğu Sorunları Üzerine Lozan Konferansı, on bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde toplandı. Tabii konferans bildiğimiz üzere çok sert geçen tartışmalara sahne oldu. bin dokuz yüz yirmi üçün Şubat ayında iki buçuk aylık bir kesintiye uğradı. E, ardından Nisan ayında yeniden toplandı ve toplamda sekiz ay içinde konferans tamamlandı. Ee, Burada yine şunu ifade etmek lazım. Konferans süresince görülen en önemli çelişkilerden biri e, Batılı emperyalistlerin Mondros mütarekesini öne çıkararak Mondros'tan buraya geldik iddiasıydı. Tabii Türkiye heyeti bunun karşısında Mudanya'yı ortaya koyuyordu. Yani bu şu demek, Batılı emperyalistler de Birinci Dünya Savaşı'nın kazanımı, kazananı olmaları itibariyle kendilerini kazanan tarafta olduklarını düşünüyorlardı ama tabii Türkiye heyeti bunu çok net bir şekilde karşıydı. Altını çizmemiz gereken zannediyorum bir nokta daha var. Lozan Barış Konferansı'nda Bizi temsil eden Türk heyetinin anlayışı Osmanlı diplomasisi anlayışından e, oldukça farklıydı. Bu ilk kez uluslararası topluluğun gözleri önüne serilmiş oldu. Lozan Konferansı'nı Türkiye'yi temsil eden heyet, Batılı devletler karşısında her zaman boynu bükük durmaya ve bu devletlerle olan ilişkilerinde ödün vermeye alışmış olan Osmanlı diplomatlarından oldukça farklıydı. Bunu Lozan e, tartışmaları süresince tabii gördük. E, Türkiye heyetinin başkanı olarak Lozan'a giden İsmet Paşa görüşmelerin başından sonuna kadar mutlak eşitlik e, konusunda inatçı tavrını sürdürdü. Bu noktada belki bir anekdot daha aktarmak e, gerekebilir. E, bu Lozan'daki gerginlikler ve tartışmaların ardından ara verildiğini söylemiştik. Tam o arada İzmir İktisat Kongresi toplanmıştı Türkiye'de. E, burada Mustafa Kemal Paşa'nın bir sözü var, bence önemli, onu burada söylemek isterim. Konferanstaki muhataplarımız bizimle üç senelik değil, üç yüz dört yüz senelik hesapları görüşüyorlar. Osmanlı Devleti'nin tarihe karıştığını, yeni Türkiye'nin tam bağımsızlık ve milli egemenlikten zerre kadar fedakarlık yapmayacağını hala anlamamışlardır. Bu bana kalırsa e, Türkiye heyetinin, oraya giden Türkiye heyetinin, Türk tarafının bu e, anlaşmaya nasıl baktığına dair çok önemli bir e, gelişme. Şimdi burada yine tabii altını çizmek gerekir. E, Türkiye heyeti Lozan'a gitmeden önce Bakanlar Kurulu'nca on dört maddelik bir e, yönerge, talimat dizisi almıştı. Burada hepsini tabii sıralamaya gerek yok ama iki olmazsa olmaz koşul e, tembihlenmişti oraya giden heyete. Bunlardan birincisi Ermeni yurdu asla söz konusu olamaz, tartışılamaz. Anadolu'nun toprak bütünlüğü dokunulamaz. Ve elbette ikincisi de kapitülasyonlar görüşülemez bile, kesinlikle kaldırılacaktır. Öyle ki gerekirse görüşmeler kesilecek ve Türk heyeti e, yurda geri dönecekti. Zaten konferansın o iki buçuk aylık arası da büyük ölçüde bu kapitülasyonlar tartışması dolayısıylaydı. Şimdi e, Lozan'a belki biraz temel kazanımları özetlemek e, gerekebilir Lozan'daki. Her şeyden önce Lozan Antlaşması Türk ulusunun kendi geleceği üzerindeki egemenliğini hukuken ve siyaset bakımından dünyaya kabul ettiren bir anlaşmadır. Bu bağlamıyla da Türkiye'nin siyasal, hukuki ve ekonomik egemenliğini uluslararası hukuk nezdinde tescil ettiren bir belge niteliğindedir.
Anlaşmayla yeni Türk Devleti tam bağımsız ve eşit, batılı emperyalistlerin nezdinde eşit bir ulus devlet olarak tanınmıştır. Sevr Antlaşması'nın hukuken geçersizliği artık tescillenmiş, Türkiye'nin siyasi sınırlarını ve statüsünü büyük oranda belirlemiştir Lozan. Elbette kapitülasyonlar kesin olarak ortadan kaldırılmıştır. Yabancıların iç hukukumuz üzerindeki denetimi sona ermiş, ulus devlet temelinde hukuki egemenlik ilkesi tesis edilmiştir. Dış borçlarla ilgili e, Türkiye'nin ödeme kapasitesi göze alınarak uzun vadeli taksitlere bağlanmış, e, imparatorluktan kopan diğer devletlerin de borç yükü altına girdiği yeni bir borç düzeni tesis edilmiştir. Ee, Osmanlı döneminde Batılılarca sıklıkla müdahale konusu olan azınlıklar sorunu milletler arası bir mesele olmaktan artık çıkarılmıştır. Sınırlarımız bildiğiniz üzere e, Batı sınırı Yunanistan'la netleşmiş, Doğu Trakya tabii Türkiye'ye bırakılmıştı. Ee, burada belki Irak sınırını söylemek lazım. Musul meselesi olarak bildiğimiz mesele sonraki yıllara bırakılmıştı. O da e, Türkiye aleyhine neticelendi. Burada belki Boğazlar meselesine ayrı bir parantez açmak gerekebilir. Ee, anlaşmada Boğazlar uluslararası bir komisyon gözetimine bırakıldı. Burada Sovyetler Birliği'nin kararlı desteğine karşın İngiliz tezleri e, kabul gördü. Fakat e, bu konuda bin dokuz yüz otuz altı Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile Türkiye lehine çözümlenecekti. Süremi dolduruyorum zannediyorum ama kısaca belki Lozan'a yönelik eleştirilere de biraz değinmekte e, fayda olabilir. E, bir kere Lozan için şunu söylemek lazım. Modern Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin siyasal varlığı, hukuki yetki alanı, ekonomik bağımsızlığı ve laik yurttaşlık rejimi doğrudan Lozan'ın tanıdığı haklar ve çizdiği çerçeve sayesinde oluşmuştur. Bugün hala bu meselenin tartışılması belki de zannediyorum biraz da bununla alakalıdır. Ee, nihayetinde Lozan Antlaşması'nın üzerinden bir asır geçmiş olmasına rağmen e, hala bir siyasal mücadele alanı olarak varlığını sürdürmektedir. Ee, anlaşmanın içeriğiyle doğrudan ilişkili olmayan eleştiriler çoğu zaman tarihsel bağlamdan kopuk, spekülatif ve ideolojik yönlendirmelere açık bir biçimde kamuoyuna sunulmaktadır. Ee, Lozan'a yönelik en yaygın tartışmalardan biri anlaşmayı bir zafer ya da hezimet ikiliği içerisinde değerlendirmektir. Oysa bu türden yaklaşımlar hem dönemin uluslararası dengelerini hem de Türkiye'nin içinde bulunduğu çok yönlü siyasal, ekonomik ve askeri koşulları göz ardı etmektedir o dönem için. Lozan için şunu söyleyebiliriz bence. Ne Osmanlı'nın eski sınırlarını korumaya amaçlayan bir restorasyon belgesi olarak görmek lazım Lozan'ı, ne de mutlak kazanımlarla dolu bir e, ideal sözleşme olarak. E, en nihayetinde bu tabii mantığa da aykırı bir şey. Nihayetinde burada tarafların masaya oturduğu bir müzakere sürecinden bahsediyoruz. Burada elbette belli tavizler e, olacaktır. Bana kalırsa Lozan'ı Anadolu halkının emperyalizme karşı yürüttüğü silahlı ve siyasal mücadelenin mümkün kıldığı bağımsızlık sınırlarını tescil eden bir çerçeve olarak görmek daha doğru olacaktır. Söylediğim gibi Lozan'a yöneltilen eleştiriler e, genellikle tarihsel uzmanlık alanına giren değerlendirmelerden çok Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş ilkelerine yönelik ideolojik bir itirazın parçası olarak e, karşıya, karşımıza çıkıyor. E, bu nedenle diyebiliriz ki Lozan karşıtlığı büyük ölçüde tarihsel değil, siyasal ve ideolojik bir pozisyon alış. Dolayısıyla konuşmanın başında söylediğim gibi Lozan'ı sadece geçmişte yaşanmış bir olay olarak değil, bugünü ve geleceğimizi de doğrudan ilgilendiren bir mücadele olarak ele almak durumundayız. Zira Lozan'a karşı çıkan her söylem özünde yalnızca geçmişi değil, aynı zamanda Cumhuriyet'in siyasal rejimini, yurttaşlık yapısını ve egemenlik sınırlarını da hedef alıyor. Değerli dostlar, Lozan Antlaşması'nın içeriğini, yapısı ve sonuçları Türkiye Cumhuriyeti'nin uluslararası sistem içerisindeki konumunu tayin etmiş, bağımsızlık, laiklik, ulus devlet ve eşit yurttaşlık gibi temel ilkelerin kurucu zeminini oluşturmuştur. Ayrıca belki şunu da söylemek gerekir. Birinci Dünya Savaşı sonrası emperyalist paylaşım planlarının bir ulusal isyanla bozulabildiğini gösteren istisnai örneklerden birisidir. Emperyalizme karşı verilmiş bir mücadelenin siyasal ve hukuki kazanımıdır. Bu anlamıyla da bana kalırsa çok önemli bir tarihsel olaydır. Bugün Lozan'a yönelen sistematik saldırılar çoğu zaman demin ifade ettiğimiz gibi tarihsel eleştiri kılığı altında aslında Türkiye'nin siyasal varlığına, hukuk düzenine ve egemenlik ilkelerine yönelmiş ideolojik müdahalelerdir. Bu nedenle Lozan'ı savunmak bugünün siyasal gerçekliğiyle ilişkili bir sorumlulukla ele alınmalıdır diye düşünüyorum. Ee, Zannediyorum Lozan Antlaşması ile ilgili en isabetli tanım Mustafa Kemal Paşa'ya ait. Onunla bitirmek isterim. Şöyle söylüyor. Lozan Antlaşması Türk milleti aleyhine asırlardan beri hazırlanmış ve Sevr Antlaşması ile tamamlandığı sanılmış büyük bir suikastin yıkılışını ifade eden bir belgedir. Umuyorum Lozan'a dair e, genel bir perspektif çizebilmişimdir. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yaşasın Lozan, yaşasın Lozan'ı yaratan irade.